Haydi balık, haydi balık, haydi balık.
Palamut, hamsi derken balıkçı bu yıl umduğunu bir türlü bulamadı. Son haftalarda yüzleri güldürense sadece lüfer oldu.
Haydi lüferciler, lüferciler, lüferciler.
Çanakkale'li bir balıkçının ağına 15 bin lüfer takıldı.
Helal olsun be kardeşim be.
Görüntüler kameraya böyle yansıdı.
Hey bu ne be? Erkan biter mi bu akşam bu?
Ancak Marmara Denizi'ndeki lüfer bolluğu fiyatlarda düşüşe neden olmadı. Lüfer tezgahlarda tanesi 35 ila 55 liradan satılıyor.
Nasıl bolluk bilmiyorum ama fiyatlar uygun değil o anlamda.
Bol ama lüfer 50 lira.
Tek sorun yüksek fiyatlar da değil. Yoğun tahribata neden olan müsilaj nedeniyle vatandaş Marmara Denizi'nde yakalanan balığa ilgi göstermiyor. Bu yüzden de balıkçılar rotasını değiştirerek Karadeniz'e yöneliyor.
Hamsi aldım. 40'tan 50'den buraya kadar düştü. Biz istiyoruz ki 10 liraya da düşsün keşke yani.
Peki Karadeniz olması sizin için bir artı oldu mu?
Müşteri soruyor. Marmara olduğu zaman almıyor, korkuyor.
Talep de yok. Çözüm istiyorsa bizim işimizi de etkiliyor yani.
Lüfer dışındaki balık türlerinde azalma olduğuna vurgu yapan uzmanlarsa acil önlem çağrısı yapıyor.
Geçmişte 126 çeşit balık varken ancak bu yıl ne yazık ki 3 çeşit balık çıkıyor. 6 bakanlık 18 genel müdürün bir araya gelerek ve balıkçıları da bu işin içine alarak mutlak bir biçimde milli bir seferberlik halinde buranın temizlenmesi gerektiğini ve yatırım yapılması gerektiğini altını çiziyorum.